Yani burada sihirli bir şey falan yok. Taşlar çok enteresan çünkü. Şimdi ben bir taş olsam, yani kendimizi iyi edelim derken daha hasta yapabiliriz.
Tiroidi olanlara iyi gelebilecek taş hangisi?
Gerçekten <laughs> anlatamam. Gerçeğin alıcısı çok az.
Ben bu taşı aldım. Bu taşı kimden aldım? Almalı mıyım? Aldıktan sonra ne yapmalıyım?
Kaşıkçı elması geldikten sonra Osmanlı'nın durumu daha da kötüye gitmiş. Görürüm görmem.
Şuradaki şu taşın bize söyleyecek sözü var ya. Bunu neye göre söylediniz yoksa siz de taş okuyor musunuz?
Hani boşluklardan oluşan bir şeyiz ama ortada bir şey var yani. <laughs> Bozulsun.
Güzellikle ilgili, yani aslında biraz da kozmetiğe giriyor ama benim cildimde kırışıklık var, leke var.
Evet, onu söyleyeyim.
Bir taş yüzümdeki kırışıklığı nasıl giderebilir?
Güzelleştiriyor.
O taşı bir görelim. Burada uygulamalı olarak yapıyoruz sevgili hanımlar. Var mı hocam? Getir hemen şey yapalım. Bir gece mi kalması gerekiyor bunun? Şu lekemi nasıl kaybedeceğim? Kırışıklıklar var, kırışıklıklar şu gözlerimizin etrafında. Saçla ilgili bir şeyimiz var. Benim saçım da çok <laughs> dökülüyor.
Şimdi burada fazla kalabalık bulmuşken siz de gidin başkalarına söyleyin diye söyleyeceğim.
Nedir?
<laughs> Çünkü bozuk para geliyor sürekli. <laughs> Cüzdan yerinden kalkmıyor.
<laughs>
Parasız kalmazsınız.
Gene Havva Hanım çok enteresan bir şey söyledi. Hemen notumuzu aldık.
Ben de diyorum ki ama benim sana ihtiyacım var.
Dolayısıyla size danışmaktan başka da çarem yok. Peki burada bir doğum haritası baksak.
Artık atma mı olacak? <laughs> Bir şey atacak ama <laughs> bilemiyorum hani onu ne nasıl tabir edilir.
Tamam.
on iki, bir, iki, üç, dört. Hisbi kalben ruhuyla bulacak.
Bakın hemen yanındaki hanımefendi.
Normal bir taş değil ama.
Öyle mi? Ve sanki üzerinde bir şey yazıyor gibi. Çok sıcak bir taş. Ben üşüdüğüm için <laughs> elime aldım.
Evet, taş sıcak.
Çok sıcak. Yeni yeni duyduğum bir şey açıkçası.
Küçük bir şey daha söyleyeyim.
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
Ondan sonra. Aslında o kadar çok sorunum var ki diyormuşum. <laughs>